Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kağıt ip kullanarak hazırladığım midye model çantanın astar yapımını sizlerle paylaşacağım. Daha önceden de bu modelin anlatımını, astar yapımının anlatımını paylaşmıştım. Burada farklı bir yöntem kullanarak çantamıza birleştirmesini yapacağız. Çantamızın anlatımı da kanalımda mevcut. Astar yapımı da diğer videom kanalımda mevcut. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Dilerseniz çanta yapımına, dilerseniz diğer farklı teknik kullanarak hazırladığım astar yapımına da bakabilirsiniz. Şimdi astarımızı ben kumaşımı bu şekilde hazırladım, kestim. Nasıl kestiğimi sizlere anlatacağım. Çantamızı örüp örgüsünü yapıp birleştirdikten sonra kumaşımızın üzerine çantamızı bu şekilde koyduğumuzda, şöyle zincirimizi alalım. Çantamızın kumaşımızın üzerine koyduğumuzda kenarlardan şöyle birer parmak boşluk kalacak şekilde kumaşımızı kesiyoruz. Bakın şöyle tüm etrafından aynı şekilde çantamızın şeklini alacak gibi kumaşımızı kesiyoruz. İki tane. Şöyle hem ön hem arka kısmı için ben desensiz kumaş kullandım. Çantamız delikli bir model olduğu için desensiz tercih ediyorum. Taban için de yine aynı şekilde şöyle bakarsak çantamızın tabanına, taban şekline uygun kumaşımızı yine kesiyoruz. Şöyle yan kenarlardan yine birer santim boşluk kalacak şekilde şu uç kısımlarına tam denk gelecek şekilde kumaşımızı kestik. Taban kısmımız çantamızın şöyle alt taban kısmına gelecek olan kumaş parçası. Şimdi bunları birbirine birleştireceğiz. Fermuar da bu şekilde metrelik satılan fermuarlardan kullanıyorum. Şöyle üzerine getirirsek çantamızın fermuar kısmından biraz daha fazla pay bırakarak şöyle şu noktalar fermuar için boşluk olan noktalar, onlardan biraz daha fazla pay kalacak şekilde fermuarımı kesiyorum. Şu kısımlar daha girintili çıkıntılı olduğu için buradaki fazlalık pay tam bize denk gelecek. Ucu ucuna kesmeyin. Şöyle şu noktadan başlamıyoruz. Şöyle şurada fermuar boşluğu var. Hemen şu noktadan ölçümüzü almıyoruz. Hem başlangıçta hem bitişte fazlalık fermuarımızdan pay bırakarak keseceğiz. Eğer hazır fermuar alacaksanız da 30 santimlik fermuar alabilirsiniz. Şimdi kumaşımızın dikişine geçelim. Şimdi birleştirmeye öncelikle taban kısmından başlıyoruz. Taban için kestiğimiz kumaşı Ve gövde için kestiğimiz kumaşı şu şekilde tam uç noktalarından bir araya getirerek şöyle diğer uç kısmına kadar keseceğiz. Şimdi burada makinamın sesinden dolayı kusura bakmayın. Kumaşımızla aynı renk ipimizi de taktık. Çantamızın rengine uygun kumaşımızın, kullandığımız kumaşımızın rengine uygun ipimizi makinamıza taktık. Şimdi normal dikiş yapıyoruz. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Kenarları birbirine şöyle denk gelecek şekilde normal dikiş yapıyoruz. Şimdi diğer kenar noktasıyla bu şekilde elimizle eşitliyoruz. Eğer herhangi bir taban ya da gövde kısmından potluk kaldıysa kumaşımızda şu uç kısmından çıkıntı olmaması için şu sonlara geldiğimizde şu işlemi yapacağız. Ve burada bir fazlalık potluk tabanda ya da gövdede hangisinde kaldıysa fark etmez. Şöyle pile katlıyorum. Bu fazlalığı bu şekilde kumaşımızı yedirmiş oluyoruz. Eğer çok fazla boşluk kaldıysa bunu tek bir noktada değil ara ara da yapabilirsiniz. Hepsi tek bir noktada birleşmesin diye. Tek parçamızı bu şekilde dikerek tabanımızı birleştirdik. Şimdi burada diğer gövde için kestiğimiz kumaş parçasını da alıyorum. Kumaşımızı karıştırmayın. Taban kısmını sadece dikiyoruz. Şu ağız fermuar kısmını, birinin tabanını diğerinin tam ters fermuar kısmına dikmeyin. Çantamızın şeklinden dolayı hoş olmayacaktır. Her iki gövde kısmını taban için kestiğimiz kumaş parçasıyla birleştiriyoruz. Yine uç noktalarını bu şekilde bir araya getirdik. Dediğim gibi şöyle az bir parça kaldığında uç kısımlarını eşit olacak şekilde bir araya getirdikten sonra bakın şöyle fazlalık kumaşımdan kaldı. Buradaki pot olan kumaşımı şöyle ara ara pileler atarak potluk oluşmasını engelleyeceğim. Burada pile atıyoruz dediğim kumaşımızı kıvırıyoruz. Fazlalık olan kumaşımızı kıvırıyoruz.
Her iki taban kısmını bu şekilde diktik. Şimdi şu kısım fermuar kısmı. Şurada tabanı birleştirdiğimiz noktada, şimdi çantamızdan da gösterelim. Şu noktaya kadar biz dikişimizi yaptık ama fermuarımız bu noktadan başlayacak. O yüzden şöyle ben göz kararı olarak dikişimi yapıyorum. Siz dilerseniz şu mesafeyi ölçebilirsiniz tabanınızı diktikten sonra. Şimdi biz dikişimizi şu noktaya kadar yaptık. Şu fermuar başlangıç noktasına kadar da, yani şuradan şu açık olan kısmı da dikerek orasını da kapalı hale getiriyoruz. Şöyle uç kısmını şöyle daha net gösterelim. Katlıyorum. Dikiş iplerimi de elime aldım. Yine uçlar bir araya denk gelecek şekilde her iki uç kısmı da birbirine eşit olsun. Şöyle ben göz kararı şu noktaya kadar dikişimi yapacağım. Şöyle kumaşımız da aynı renk olduğu için tam göründü sanırım. Diğer kısmı da yine şöyle iplerimizi tutuyoruz. Şöyle uç kısmı bir araya getirdikten sonra yine şu şekilde ben göz kararı dikeceğim. Her iki uç kısmını da kapattık. Artık sadece kalan şurada fermuar için boşluk. Şimdi fermuarımızı nasıl dikeceğiz? Onun dikişine geçelim. Fermuarımızı hazırlamıştık. Bu şekilde elimizde. Şimdi bunun çantamızın dışta fermuarımızın görünecek olan kısmı parlak olan yüzeyi şu şekilde. Bunu ters kısmı bize bakacak şekilde elime alıyorum. Kumaşımın şöyle şu ara parçasını dikmiştik. Fermuarımın tersinden şöyle tam şu orta noktaya fermuarımın şu ortasını birbirine eşitliyorum. Şöyle şunu da dikiş yaparken şöyle kıvırıyorum makinemin altında. Elimle sıkı tutuyorum kaymasın. Şimdi sadece fermuarımızın şu noktasını bir dikiş yapacağız. Burada fermuarın üzerinden geçerken dikkat edin dikiş iğneniz kırılmasın.
Şu şekilde fermuarımın yerini belirlemiş oldum. Şöyle. Şimdi tam karşı kısmından yine aynı işlemi yapacağız. Fermuarımızın tersi bize dönük. Şu şekilde. Şurada tam orta kısma gelen yere fermuarımızın dişleri tam ortasına denk getirerek şöyle boyunu eşitliyoruz. Yine şuradaki kısmı elimle kıvırıyorum ki dikişimizi dikerken altta kabarmasın. Buradan da dediğim gibi yine fermuarın dişlerinin üzerinden geçerken dikkatli olalım. Bu şekilde fermuarımın başlangıç ve bitiş noktasını belirledim. Şimdi artık şu arada kalan parçaların dikişini yapacağız sadece. Şu kısmı dikmiştik. Şimdi şuradan şu diğer kısma gelene kadar kumaşımızı ve fermuarımızı birleştiriyoruz. Taban dikerken dediğim gibi yine burada kumaşınızda fazlalık kaldıysa onu da şöyle minik bir pile yaparak şöyle kumaştaki fazlalığınızı fermuarınızı eşitleyebilirsiniz. Bu şekilde dikişimizi yaptık. Şimdi diğer parçayı da dikelim. Makine ışığı parladığı için görünmesini bir noktada engellemiş olabilir. Bu şekilde fermuarımızı diğer uç noktaya gelene kadar birleştirdik. Şimdi bu noktayı da yine aynı şekilde dikişimizi yaparak birleştirelim. Şöyle bakın, tuttuğumuz yer iç tarafta kaldı. Fermuarımızın tersinden dikişini yapıyoruz. Kumaşımı yine katlıyorum. Fazlalık olan kısmı potluk oluşmasın. Şurada çıkışan ipleri ve fazlalık görünen kumaşımızı da en sonunda keseceğiz. Temiz bir görüntü oluşması için.
Şimdi dikişimizi yaptık. Burada görünen dikiş iplerimizi makasla keselim. Şöyle şu tüm dikiş iplerini şu köşelerdeki şöyle şuralardan görünen ipleri ve çıkışan iplerimizi kestikten sonra şimdi büyük makasla ben keseceğim. Fermuarımız ve şurada görünen kumaş parçalarını da kesiyoruz. Temiz bir görüntü olması için. Kumaşımızla fermuarımız aynı seviyeye geldiğinde böyle fazlalık çirkin bir görüntü oluşmasını engellemiş olacağız. Bu şekilde tüm etrafını, fermuarımızın tüm etrafını, şuradaki çıkışan iplikleri ve şuradaki çıkışan ipliklerimizi keselim. Şimdi bu şekilde fazlalık ip ve kumaş parçalarını kestikten sonra çantamızı artık astarımızla çantamızı birleştirebiliriz. Şimdi bu noktadan şöyle fermuarımızı açtırdığımızda diğer tersini çeviriyoruz. Fermuarımızın dışta görünecek kısmı bu şekilde. Şimdi bunu neden bu şekilde yaptım? Diğer dediğim gibi daha önceden de bu model için astar yapımını çekmiştim. Orada buradaki dikiş kısımlarını, diğer videomda dikiş kısımlarını çantamın dışında bırakmıştım. Çantamın içinde temiz dikişsiz bir görüntü bırakmıştım. Delikli olduğu için hem şu taban kısmından hem fermuar kısmından ip çıkışmaları olabilir. O yüzden bu videomda da farklı, tam tersine göstermek istedim. Dikiş kısmımız çantamızın içinde, normalde çantamızı yaparken içerisindeki astarına hep temiz dikiş yaparız. Burada deliklerden görünmesin, hem fermuarımızı şu şekilde çantamızla birleştirdiğimizde şu kısımlardan kumaş parçaları, ipler çıkışma yapabilir zamanla. O yüzden bunlardan temiz bir görüntü, hem taban kısmından hem şu fermuar kısmından temiz bir görüntü oluşması için bu şekilde tam ters mantıkla dikişimizi yaptık. Çantamızı, astarımızın dikişini çantamızı açtığımızda şöyle kumaşlarımızla temizlediğimiz için çok da sorun olmuyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. Sizler de bu yöntemi deneyerek kullanabilirsiniz. Şimdi kumaşımızı, astarımızı, fermuarımızı diktikten sonra çantamızı birleştirmesini nasıl yapıyoruz? Şöyle öncelikle kumaşımızı çantamızın içerisine yerleştiriyoruz.
Fermuarımızın şöyle uç kısmı tam şu noktaya denk gelecek şekilde dengeli olması için tam bu noktadan dikişimizi yapmaya başlıyoruz. Artık el dikişi yaparak birleştiriyoruz. Bu şekilde benim misina ipine benzeyen sihirli ip denilen bir ipim var. Şöyle videoda görünebilir mi kamerada? Şöyle üzerimde göstereyim, kıyafetin üzerinde. Şöyle incecik misina ipi kadar bir ipim var. Bununla çift kat yaparak şöyle tek parçasını dikeceğim. Öncelikle şöyle fermuarımı şu tam orta noktaya çantamızı ördük. Astarımızı da yaptıktan sonra eğer astarımızı kötü bir şekilde çantamızla birleştirirsek çantamızda tüm örgüsünü kötüleştirmiş olacağız. O yüzden burada astar dikimi fermuarımızla dikimi çok önemli. Tam ortaya denk gelecek şekilde şurada açma kapama yönünün olduğu noktadan dikişime başlıyorum. Şöyle şu noktalardan son şu uç noktaya kadar dikiyorum. Daha sonradan yine iğneme yeni bir ip taktıktan sonra yine açma kapama yönünden başlayarak şöyle şu noktadan yine bitiş noktasına doğru dikişim yapıyorum. Yani buradan şu noktaya diktik. Buradan sonra tekrar başlayarak bu noktaya gelmiyorum. Her ikisinde de açma kapama yönünden başlayarak bitiş kısmına doğru ilerliyoruz. Bazı yorumlarda dikişinizi elle nasıl yaptınız diye soruluyor. Burada yaptığım farklı bir teknik yok. Şöyle kısaca gösterirsem normal dikişimizi yapıyoruz. Şöyle biten çantamı da göstereyim sizlere. Şöyle astarımın ve fermuarımın dikilmiş hali. Şimdi hangi noktadan başlıyoruz? Şuradan fermuarımız açıkken kapattığımız yönden şöyle şu kısımdan bitiş noktasına kadar elimle dikişim yapıyorum, makineyle değil. Sonra iğneme tekrar ip alıyorum. Yine bu noktadan başlıyorum. Diğer noktaya kadar şöyle belli olursa eğer dikiş yaptığım kısımlarda normal el dikişi yapıyoruz. Farklı bir tekniğimiz yok. Nasıl sizin daha kolayınıza giderse o şekilde birleştirmesini yapabilirsiniz. Şimdi şu noktadan öncelikle düğüm atıyorum. Şu ipimiz de birbirine dolaşabiliyor bazen. İki sefer düğüm attım.
Soranlar olduğu için şöyle göstermek istedim. Tam orta noktasına getirdiğimizde ipim, dikiş ipim fermuarımda. Buradan alttan geçiriyorum. Üstten şu şekilde geçirmiyoruz, fermuarımıza takılmasın. Şöyle alt noktadan geçiriyorum. Birbirine yakın olacak şekilde dikişimizi yapıyoruz ki fermuarımızı açıp kapatma yaparken burada elle diktiğimiz için dikiş ipimiz kopmasın. Eğer bu şekilde dediğim gibi sihirli ip kullanıyorum. Siz çantanızın ipine uygun elinizde olan dikiş ipleriyle de dikişinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde şu açma ve kapama kısmını 3-4 defa dikişini yapıyorum. Tam sağlam bir şekilde olması için 3-4 defa yaptıktan sonra şurada tepe noktalarından, şu noktalardan, her tepe noktasından dikişimi yaparak, yani bir şuradan geçiriyorum iğnemi, ipimi bu yöne aldıktan sonra daha sonra şu noktadan iç tarafa alıyorum. Bir sonrakinde şu tepe noktasından dış tarafa iğnemi geçirdikten sonra ipim artık bu yönde. Bu sefer şöyle şu yönden fermuarımla birlikte tabi dikişimizi yapıyoruz. Bu şekilde çantamızı astarıyla birleştirmiş olduk. Detaylıca anlatmak istedim. Yorumlardan çok fazla soru geldiği için. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız da yorumlarınızı videonun açıklama kısmında, yorum kısmından yazarsanız çok memnun olurum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.